oynadık içerik yoktu oyunda yapabileceğimiz. Boştu oyun yani çok earlyydi. Peki oynamayalım mı bir ara? Hala herkesin işim diyor ama çok güncel. Yani Yormuyor eğer diye. güncellemeler içerik kattıysa aslında oyunu sevmiştik konsept. Evet bu aralar çok yazan var çünkü yani hani çok güncelleme gelmiş diye. 5 yıl oldu devam edebiliriz abi demiş biri. <laughs> Hadi motorcu kavgaları ve kazaları yeni gelmiş. Depo savaşları Soraya çok iyi. Şey. <laughs> <Abi. Helal. gülüyor> ne var lan ne var? Filme geçiyorum kaçta gidip yüzde mi gidim yoksa aşağı? Ben aynasına bir tane koyacağım onu izliyor ya. Abi kafi artık. Ne abi kapayım mı amına koyayım? Bir dur ya. Sayın hoş geldin. Senin Bir saniye çarpacağım mı? Hocam su vardı az önce değil mi?

Başladı mı gerginlik? Adam Teamspeak'ten mi alam? Teamspeak'ten mi alam da? Biz sizi mi anlatmadık? Ne yapın? Anne bana abi. Plaka plaka. 07 kek. Hayır <laughs> nerede plaka Düşmüş mü abi? Hayda. o ne biliyor musun? Kimi sikiyorsun yemezler. Ya. Adam bir kaç kere düştü <laughs> <cücüs> artık bunu. <laughs> Abi ben elden gidiyorum da. El nerede? El Karaoğlu abi şurada. Rusat Sonra Rusat mı düşmüş ya? YBR 125 beni kesmedi. YBR 125'i YBR 125 dururken Sinirlendi. Kanselesi var herhalde ya. Sıfır silme geçiyor. <laughs> ya şu... <laughs> Lan var ya video çekiyoruz, bir şey anlatıyoruz. Ulan zaten 30-40 yokuşu iniyoruz. Gelip yaptığına bak ya. Ne var lan ne var? Bak araba darlamış mesela bildiğin yani. yani bırak önü dolu zaten adamın. Dayı, sil Dayı silme geçiyorsun. Kaçça gideyim? Yüzde mi gideyim yokuş aşağı? Kaçça gideyim lan kaçça gideyim? Mazak mısın sıra... Ha geldin ya yakalın yakalın. Ay, ya, haraslamış bu arada ya. Tabi, tabi. Ulan var ya aynasına bir tane koyacağım onu istiyor ya. Yaşlı başlı adamsın lan yürü git lan. <laughs> Babam yaşında adamsın ne terbiyesizlik yapıyorsun? Lan seni Aha. ne diyorsun lan? <laughs> Adam beni dövüyormuş. <gülüyor> <gülüyor> olur olur oğlum ya. <laughs> Dayı ne küfür ediyorsun? Hayırdır ne küfür ediyorsun? Aman, Polis geçti. olsan ne yazar? Ne, ne akla küfür ediyorsun sen bana? Ne akla küfür ediyorsun? Al istediğin kadar al. Ben de alıyorum. Bekle kayıttayım kayıtta. Ben de kayıttayım şu an. <laughs> ben aldım plakanı aldım. Plakanı aldım. O anlıyor şu an. O bayağı anlıyor da. Ya Kudur <laughs> ya Bir, şey. bir de plakaya bakıyor ya. Çakala bak. Bayağı sensür işe yarıyor ha. Tutuklanmış arkadaşlar arkadaş. ya Allah years Of. Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Oğlum yokuş yukarıyken nasıl yaptı bunu ya? Yokuş aşağı mı bu acaba? Buradan mı duramadın? Ben mi acaba ya? garip yani? abi, Yer ıslak diye frene basamadı herhalde. Bence yer ıslak basmış Ey da. Ey başaram! Fren kilitlenmiş gibi ya. Adına dümdüz kaymış. Oğlum <laughs> kafasına mı vurdu lan? Abi. Kafasına mı vurdu onun? Ay o şeyin çıkış sesiydi herhalde. Ay Aynı... Bence kafasına abi. vurdu. <laughs> Abi numarayı ver de. Orayı yaptır abi kusura bakma. Duramadım frene bastım kaydı kaydı motor. Numarayı ver abi gel. Çocuk saldırmaya bak. Çocuk, çocuk vuruyormuş bana. Senin oh. Oy, var ya trafikte oh. en çok dikkat ettiğim şey bu ya. Senin ha... Oh. <laughs> Abi havadayken sövmeye başladım. Sırılsıktam oldu lan adam. Baksana damlıyor yukarıdan. Bir saniye çarpacağım mı? Sen hatalı dönüş yapıyorsun ki niye kızıyor? Ya ondan niye kızdı ya. ki kızdı? Diğeriydi bunu niye atarım? Oh. Sinirlendi. Aa. Oh. Yalnız adamın kaskı kadar... kamera açısı çok Oğlum, iyi. Oğlum si setimeti çok iyi değil mi ya? Kaskı çok pahalı abi. Kaç paralan o kask? 30 falandır. Yok mu ya? ya. AKV kask. Baya baba bir kask. Allah Allah. Ama adam zaten profesyonel belli baksana şu kamera açıları falan. Öyle saynabiliyorum falan yapabileceği şeyler değil yani. Vay ya. Ama yakaladın da? Ablacığım geçerken su vardı az önce değil mi? Bakmadın bak halimize bak. <gülüyor> Efendim? <laughs> Mahvettin bizi ya hem motoru hem üstümüz hem başımızı ya. <laughs> ah agresyonu agra da verdi arkadan. <laughs> Motor mu koşuyor mu amına koyayım? Koşar koşuyor. Mi? koşuyor mu ya? ya Dur bir. Koşuyor <laughs> mu <man>. amına Motor <Sıkayım. gülüyor> Takı Takılıp düştü <gülüyor> diye <gülüyor> Takılıp düştü araya. Nasıl motor açısı çok değişik ya. <laughs> bir çeviriyormuş kamerayı motor yok değil mi? <laughs> Bakışa bak. bakış geldi bakış geldi. Ya <laughs> we start True, now? <laughs> well. o, o işte korkudan dolayı. Korkunca insan sinirlenir, yediremez de kendine. Bak. Senin ben yapacağım... ...mına kodum. <laughs> Niye bakmadan atlıyorsun be abi? <gülüyor> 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 ben de değil sen de tabi. Tamam, ben yolumda <laughs> gidiyorum. Ya, buyur, tamam, Burası böyle yol değil mi? Böyle yol Sen bakmadan atladın. Yok, bak bu, kamera kayıtta. Canımı sıkma benim tamam mı? Dünyanın en güzel diyaloğu ya. Bir dakika dur. Dayı bir yükseliyor bir iniyor bak. Niye bakmadan atlıyorsun be abi? Ben de değil mi Sen de tabi. Tamam. <laughs> Sen de suç mu? Tamam, değil. Tamam geç. Ben yolumda <gülüyor> gidiyorum. Bir <laughs> de cevabı veriyor. Sen bakmadan atladın. <gülüyor> bak <gülüyor> kamera kayıtta. Canımı sıkma benim tamam mı? Tamam geç abi yürü. <laughs> sabah sabah adam yola bakmadan. Orada yola inerken yola benim yolum diye bir şey yok ki ya. Ne yok? <laughs> ya yani yol tarafından inerken ne olursa olsun inen kişinin bakması lazım yani. Çok riskli bir şey değil mi ee, tabi Tabii bir de ya. burada... Yolun içinde kapı, diğer tarafta da değil. Ya işte en korktuğum şey bu benim ya. Minibüs otobüsler böyle daha doğrusu sağ önünde veya sol önünde otobüs minibüs varsa önden biri hep atlıyor ya. Ya aslında evet. her ne kadar onun dikkat etmesi gerekse de sürücünün de ayık olması gerekiyor her zaman. Çünkü insan canı bu yani bir noktada. Abi biz de bir kere minibüs kırmızı ışıkta diye bıraktı böyle. Hani zaten ışıktayız diye. Ama hani yol ayrılıyordu çatal doğrusu. Adam indi indiği gibi araba çarptı 2 metre uçta Olur. Sonra kalktı yürüdü ama nasıl Bir oldu? de burada şeye bak bakayım. Dur bakayım. Biraz da yakın. He biraz Şu da yakın bir mesafe Ya abi ne bileyim burada her şey birbirine girmiş ya. Yani bunun bu ters şeritte duruyor. Sağda duruyor. Dayı hiç soluna bakmadan iniyor. <laughs> ben, hiç, garip bir ortam yani. <laughs> en ha. E, e, galiba atarlanıyorlar. He. Sabah sabah adam yola bakmadan. Sen yola bakmadan bodozonu atlıyorsun. Sen böyle çapraza bir dikine doğru gülüyor. Sıksam ne olacak yani? Sabah sabah sana git diyorum. Hala canımı sıkma diyorsun değil mi? Ben sana hatalı olduğunu, hatalı olduğunu anlatıyorum. Sen hatalısın. böyle dönüp geleceksin. Ne? O oldu karşı şeritten gideceğim değil mi? Belli olmaz. Valla bak. Aa polis kovalıyor bak. Aa koş. Yakala yakala. Polisi kovala. Polisi kovala. Polisi kovaladım. Bizlik bir şey yok abi. Nasıl döndü gördün mü? Şey Aynen ama bizim bir şeyimiz yok ki. Gel <laughs> gel. <laughs> Vallahi kovalıyor bizimkiler ha. A few moments later. Genel öyle. Aynen Mercedes. Aynen. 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 <laughs> polis zannettiler ha. Bisikletli polis. Önüne bak salak. <laughs> Aman abi korktuğum şey. Yol verip de diğer tarafın gelmesi. <gülüyor> <gülüyor> Müdahale etti. Müdahale etti bak anlaştılar köpekle. Yapma yapma. Sakin ol. Gel. <laughs> Oğlum Karar ver hangisi en çok korkuyorsun? Hepsi sayıyorum işte en korktuğum şeyleri. Bir tane olmak zorunda? A few <laughs> yemiyorum <laughs> <el gülüyor> ya. <gülüyor> ya dur dur. <laughs> <laughs> Öbürü de, <tekeli> <laughs> Öbür de köpeği şey yapıyor kaçırıyor adam. Walking Dead. Sinek dizliyorlar ya. Arkadaşlar bir de gelmiş geçmiş en iyi kanal buldum bir tane. Motovloglarda Oo. Hay <laughs> hay. <ay. gülüyor> Dur lan neydi? Değil, blok değil, blok Değil, yanlış oldu. Çalışmıyor. Çalışmıyor. Bakar mısınız? Sayna Vlog mu? Vay. Vay. Bak 16 dakika. Ay. Abi o sevim. çok acemici ya. Bugün Sayna e değil mi o ya? <gülüyor> <gülüyor> <videos> ne? <laughs> Sahine blok değil mi abi? Ailecek izliyoruz Malum, Evet var. evet. Havalar da sıcak yakalayınca dedim ki ben bir karşıya gideyim. Bizim Kerimci Giriş karşı... yapıyor sonra 15 dakika önce konuşmuyor amına.